Üçüncü Bölüm. Arif'in Üç Seferi. Bilinmelidir ki Arif'in kendi başlangıç, mebde ve sonunu meat bilip, nefsini ve Rabbini tanıması ve kendisinin nereden geldiği ve nereye gideceğini bilmesi üç türlü sefere bağlıdır. Bu nedenle mümkün mertebe bu yolculukların, yolculukların açıklaması yapılacaktır. Malum olsun ki işin hakikatine bakılacak olursa insanın seferlerine had ve nihayet yoktur. Ancak bu açıklanacak olan üç sefer bu seferlerin hepsini kapsar ve kişi bu üç seferi tamamlamadıkça nefsini ve mertebesini bilemez. Kamil ve kemale erdirici yani mürşit olamaz. Birinci sefer. Malum olsun ki herkesin Allah'ın zatında bir hakikati vardır. Allah o hakikatin his ve şehadet alemine gelip zuhur etmesini istediğinde o hakikati akli külde surete büründürür. Akli kül Allah'ın aynası ve ilmidir. O hakikat Allah'ın dilediği müddet akli külde kalır ve orada terbiye olur. Daha sonra nefsi külle gelir. Ardından arş ve kürsüye geçer. Gökleri kat kat geçip ay feleğine gelir. Ondan sonra ateş küre, hava küre, su küre ve toprak küreye ulaşır. Akabinde maden, bitki, hayvan, melek, cin ve insana gelir. İnsan mertebesine gelene kadar geçilen mertebelerin her birinde pek çok tehlike vardır. Hakk'ın zatından gelen o hakikat bu mertebelerin her birinden bir müddet kalıp nice tehlikeler atlatır. Bazen yükseklere uçup, bazen alçaklara düşüp insan mertebesine ulaştığında varlık mertebelerinin yarım dairesi tamamlanmış olur. İnsan mertebesi en aşağı esfeli safilin varlık mertebesidir. Akli kül ise en yüksek âlâ-i iliyin varlık mertebesidir ve varlık mertebelerinin ilkidir ki daha önce bahsi geçti. Biz insanı en güzel bir kıvamda yarattık ve sonra onu aşağıların en aşağısına indirdik. Tin Suresi dört beş. Zattan gelen hakikatin zikrolunan mertebelerden geçerek insan mertebesine gelene değin geçildiği sefer, ilk seferdir. Eğer kişi bu insanlık mertebesinde kalır da kendisinin başlangıcını ve sonunu bilmez, seyri sülük ederek sefer yapıp kaynağına erişip cem olmazsa, fark kable-i cem, cem mertebesinden önceki fark durumu mertebesinde kalır.
Et-tefrika bilacem, cem mertebesi olmaksızın fark mertebesi denilen mertebede de bu mertebededir. Denilen mertebe de bu mertebedir. Kişi böyle olursa onlar hayvan gibidirler, hatta daha da şaşkındırlar. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette. Mertebesinde kalıp o mertebede haşrolunur. İkinci sefer. Bu ikinci sefere özel sefer, müşahede seferi ve mürebbi sefer derler. Bu ikinci seferde kamil mürşidin eteğine yapışıp tekrar akli külle ulaşmak, uçmak ve manevi sefer ile sefer etmek gerekir. Akli külle hakikati Muhammediye'ye derler. İşte bu mertebeye gayret ederek ve pirlerin himmeti ile vasıl olmak gerekir. Buraya ulaşmaya vuslat-ı has, özel kavuşma denir. İnsan varlık mertebelerinden geçerek, insan mertebesine gelene kadar geçtiği her bir mertebeden birer renk, birer ahlak ve birer düşük sıfat almış ve kazanmış ve böylece hayvanlar gibi hatta daha da şaşkın olma mertebesine ulaşmıştı. Şimdi o aşağılık sıfatlar ve beğenilmeyen huylar kamil mürşide tabi olmak ve emrine itaat etmekle düzelmedikçe ve, ve kötü huylarının tamamı terk edilip evvelce olduğu gibi soyut ve renksiz olmadıkça akli küle ulaşmak ve dönmek müyesser olmaz. Eğer salik aklı külle dönerek aklı kül olmazsa Allah erleri nezdinde henüz buluğa ermemiştir. Kişinin sülük ederken ki buluğ çağı aklı külle ulaşmakla olur. Bu mertebe ise velayet mertebesidir. Beyit. Delile erişen bali olurlar, delili olmayan napak olurlar. Yani yol göstericisi olan kişi istediği şeye yönelerek istediği şeye erer. Yol gösterici bulamayanlar ise mertebelerin kirlerinden arınmamış bir halde kalır. Salik aklı küle erince meblağı ricale, yani Allah erenlerinin ulaştığı yere ulaşır. Buraya da hakikati Muhammediye derler ki Hazreti Peygamber'in Allah'ın ilk yarattığı şey benim aklımdır buyurmalarının nedeni budur. Salik bu makamlarda renksiz olur ve vahdete erer. Beyit. Çünkü bir rengi esiri renk şot, Musa bin Musa der cenge şot. Çümbe bi rengi resi kandaşi, Musi'ü Firavun dairen aşti. Yani Çünkü renksiz olan renge esir olursa Musa, Musa ile harp eder. Renksizlik alemine ulaşırsan Musa ile Firavun'un karıştığı aleme erişirsin. Bu makamda salikin aklı, aklı külli, nefsi, nefsi külli ve ruhu ise ruhul mukaddes olur. Bu makama cem, badel fark, yani fark halinden sonra gelen cem makamı da denilir. Yine bu makam meczup hak makamıdır. Bu makamda salik hayret, şaşkınlık ve akıl karışıklığına düşer. Pek çok kişi bu makamda ilhada yani dinsizliğe meyleder. Bundan dolayı fark hali olmaksızın cem olma hali zındıklıktır denilmiştir. Salik bu makamda kalıp da bu makamı geçmeye çalışmazsa kemale erdirmeye ve irşada uygun biçimde nail olmaz, olamaz. Haddi zatında bu makam çok çok zevkli bir makamdır. Fillah, Allah'ta olmaklık ve seyrü fillah, Allah'ta seyir mertebesidir. Salik bu mertebeye erdiğinde varlığının damlasını denize bırakır. Başsız ve ayaksız bir halde bulunur. Ne kendisinden ne de alemden haberi olur. Hiçbir şeyden sakınmaz, şeriatın emirleriyle bile bağlanmaz. Bu yüzden bu makamdan da geçmek gerekir. Allah'ın fazlı ve inayetiyle hem bu makamda fena fillah mertebesini cem edip hem de buradan yükselip beka billah mertebesine ulaşmak lazımdır. Üçüncü sefer. Bu üçüncü sefer seyri anillah ve beka billah'tır. Yani tekrar haktan halka seyir ve sefer edip cem mertebesinden sonra yine fark mertebesine dönmektir. Salik diğer insanları irşat etmek üzere ve mertebeden manevi inişte tenezzül edip kendisini beşer elbisesi içerisinde gösterir. Nitekim Allah Hazreti Peygamber'e ben de sizin gibi bir insanım. Kehf suresi yüz onuncu ayet, Fussilet altıncı ayet demesini buyurmuştur. Salik bu makamda yine yemek, içmek, uyumak ve nikah etmekle meşgul olur ve ifrat ve ne de tefrit üzeredir. Sadece itidal ve istikamet üzere devam eder. Beyit. Ne ifrat ve ne de tefrit ola onda. Sırat-ı müstakim olur meydanda. Arif, adalet, iffet ve istikamet üzeredir. Şer'i emirlere kemal mertebe rivayet eder. Ancak farzlardan başka çeşitli oruç ve namazlarla mukayyet olmaz. Kesrette ve vahdette daimi salat içinde olup dışı halkta, içi hakla birliktedir. Halkın onu anlaması oldukça zordur. Zira bu halk zahirde ne kadar çok zühd ve ibadet görürse ona bakar ve böyle olan kimseye de kamil sanır.
Halbuki kamilin kemali bu his gözüyle görünmez. Onu görmek için hakkani göz lazımdır. Kamil olanı yine kamil görür ve bilir. Bu makam fark, badel cem. Cem halinden sonraki fark dairesidir. Hazreti Ali cem hali olmaksızın fark şirktir. Fark hali olmaksızın cem zındıklıktır. Cem ve fark birlikte olursa bu tevhiddir demiştir. Yukarıda bahsi geçen üç makam bu cümlenin manasıdır. Bundan dolayı tafsilat vermeye gerek yoktur. Kamil'in bu makama inişi aslında yükselmiştir. Bu durumda İbnül Arabi Hazretlerinin sözünün anlamı, Kamil bu makama gelince nefsini ve mertebesini bilir. Kendisini ve özel bir inanç biçimiyle sınırlandırmaz demek olur. Allah daha iyi bilir. Yine Şeyh-i Ekber Kaddesallahu sırruhu, Kamil, bütün inançları cem eden hakikatin bilgisine vakıf olduğu için hiç kimsenin Rabbi hakkındaki olan inancını red ve inkar etmezler. Yani arif öyle bir cem edici hakikate bilmiştir ki, her inanış biçiminde o cem edici hakikatin bir yüzü vardır. Çünkü o mutlak hakikat denilen şeydir. Mukayyette kayıtlı ve sınırlı olan bir yüzü olmayan hiçbir mutlak yoktur. İmdi, ibadet eden kimse bilsin veya bilmesin. Her neye ibadet edilirse edilsin, gerçekte o mutlak varlığa ibadet edilmektedir. Nitekim Şeyh Fahrettin Iraki Hazretleri, Hak Teâlâ kendinden başkasına ibadet ve muhabbet edilmemesi için kendisini bütün eşyanın hakikati kıldı. Zira gayretullah bu durumu bu şekilde gerektirmiştir der. Beyit. Gayreti gayrı komadı anın, lacerem aynı oldu eşyanın. Yani Allah'ın gayreti sair varlıkları yok etti ve Allah kesinlikle eşyanın hakikati oldu. Beyit. Diledi hak ki eşyayı yarata, özünden gayrı komadı arada. Ki alemde tapanlar ona tapa, ki her yüzden görün halk kapa. Ki hüsnü hakta insan kapılır, sınık gönüller anında yapılır. Rabbin yalnızca kendisine ibadet etmenizi hükmetti. İsra suresi yirmi üçüncü ayetin tefsiri şudur. Ey Muhammed! Senin Rabbin kendinden başkasına ibadet etmemeni hüküm ve takdir etmiştir. Ne ibadet, ne muhabbet, ne de övgü hiçbir şekilde başkasına ait değildir. Öyle ki puta, sanem, ibadet edenin bile hakikatte ibadeti Samed'e yani Allah'adır. Zira sanemin varlığı da Samet'tendir. Şu halde varlığın Hakk'a ait olduğu bilinsin, bu hal malumdur.
Arif bu manaya vakıf olduğunda ne kendisinin sınırlı bir inancı olur ve ne de başkalarının inançlarına karşı çıkıp onların inandıkları şeyi inkar eder. Zira herkesin bir şekilde bir takım emirlere bağlı olduğu ve yine bu emirleri verenin iradesinden başka iradenin bulunmadığını bilmektedir. Ondan başka varlık yoktur. Ayrıca Arif herkesin mazhar olduğu isim cihetiyle inancını ve halini eda ederek onları yerli yerine koymuştur. Beyit. Eğer yek zerre Rab er giri ezcay halal yabet heme alem serapa. Yani eğer bir zerre yerinden oynasaydı alem baştan ayağa harap olurdu. Arife, her nereye yönelirseniz yönelin Allah'ın yüzü oradadır. Bakara yüz on beşinci ayetinin manası zahir olur. Yani bu ayete göre hangi tarafa yönelirse dönülsün, orada zahiren ve batınan Hakk'ın bir yüzü vardır. Gerçi bir yüz olması nedeniyle, gerçi bir yüz olması nedeniyle Hakk'ın o yüzüne dönebilirsin. Ancak o her an yeni bir iş ve oluştadır. Rahman yirmi dokuzuncu ayeti düsturunca Hakk'ın makamları ve mertebeleri vardır. Bu nedenle Hak her bir makamda bir çeşit ve bir her mertebede bir tür yüz gösterir. Her yüzde bir çeşitlik, güzellik, her güzellikte bir aşk, nevi bir aşkta bir türlü gamze. Her gamzede bir türlü şive, her şivede bir türlü girişme. Girişme. Her girişmede bir türlü naz, her nazda bir türlü ağız, yani başlangıç gösterir. Onun için onun cemaline tutkun olan aşıklar türlü türlü hallere ve sevdalara uğrar. Bazen kabz ve celale, celale mazhar olur. Bazen zevk, şevk, safa ve cemalin bast haline mazhar olur. Hakkın cemali gah naz, gah niyazla vasıflanır. Çeşit çeşit işve ve manazda sürekli aşıkın nazarında cilve işve gösterir. Bununla birlikte hiçbirini tekrar etmez. O halde Arif kendisini nasıl bir inanç şekli ile ve bir halle bağlı kılsın ki? Zira sevgili her ne yüz, ne sıfat, ne elbise ve ne işve ile kendisini arz edip tecelli ederse bunlara karşı gaflet etmeyip kendisini tek bir yüz ile sınırlandırmaz. Hak her yüzden görünür. Arif bu nedenle bu yüzde kendilerini sınırlandıranları da mazur görür. Çünkü Arif'in dairesi geniştir. Bilir ki sınırlanma da ilahi şenlerden bir şenin ve ilahi isimlerden bir ismin gereğidir. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hud aleyhisselamın lisanından ve amin dabbetin illa huve ahizin bi nasiyetiha inne rabbi ala sıratın mustakim. Hud suresi elli altıncı ayette buyurmuştur. Ayette geçen dabbe kelimesi yeryüzünde hareket eden canlı anlamına gelir. Bu durumda ayetin manası şöyledir. Yeryüzünde hareket eden hiçbir nesne yoktur ki Cenab-ı Hak yedi kudretiyle onun boynunu tutmuş olmasın. Allah nasıl dilerse o varlığı öyle yönetir. Gerçekten de benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. O halde herkes bir ilahi ismin mazharıdır ve mazharı olduğu ismin yönetimindedir. Bu isim ister cemal, ister celal, ister dalalete sevk eden, ister hidayete erdiren bir isim olsun. O hareket eden şey o ismin sıfatı müstakimidir. İnançlar da bu şekildedir. Bir şahsın inancı bir başka şahsın inancına göre yanlış olsa da o şahsın zatında mazhar olduğu isim bakımından inancı kendisinin sıratı müstakimidir. Mesela yayın doğruluğu onun eğriliğindedir. El-Hadi ismine eğri görünse de delaleti el-Müdil ismine nispetle doğrudur. Arif bu manayı bildiği için kimsenin dinine karşı çıkmaz. Ancak burada bir soru ortaya çıkar. Bu soruya kader sırrını bilmeyen kimse cevap veremez. Ancak ehil için kolay bir sorudur. Soru: Bütün ibadetler ve diğer haller ilahi isimlerin gereği olduğuna göre kulun bunda seçme özgürlüğü yoktur. Bundan da herkesin kendi haline zorlandığı sonucu çıkar ki bu zorlayış zulümdür. Cevap: Bu sorunun tahkiki gerçekte iki temel ilkeye bakar. Birinci ilke, mahiyetler yaratılmış değildir ilkesidir. Diğeri ise ilim maluma tabidir ilkesidir. Bu iki prensip bilindiği takdirde mümkün mertebe Allah'ın yardımıyla kader sırrı bilinir. Bu iki prensip sanki kader sırrının anahtarıdır. Mahiyetler bütün varlıkların Allah'ın ilmindeki suretlerdir. Bunlar dahi ilahi ilimden harici varlık alanına gelmemişlerdir. Mahiyetlerin bir diğer adı ise ayani sabitedir.
Allah'ın ilmi zatının aynıdır. İnsanı kamilin ilmi de zatın aynıdır. Bu bakımdan ilim zatın aynasıdır. Allah'ın o mahiyetlere feyzi, inancı ve isyan, küfür, iman, taat ve bağlılık gibi diğer durumları ne olursa olsun o mahiyetlerin haddi zatında kendilerindeki istidat ve kabiliyetlerine göredir. O mahiyetler istidat ve kabiliyet lisanına göre ezellerinden ezelinde, haktan her neyi talep ettilerse talep ettikleri şey kendilerine feyz olunmuştur. Mesela buğday tohumunun istidadı yine buğday bitirmektir. Arpanın istidadı arpa ve darınınki de darı bitirmektir. Geri kalanları buna kıyas et. Söz gelimi, eğer arpanın dili olsa ve ekinciye itiraz edip beni niçin buğday etmedin dese, ekinci ona senin istidadın bu kadarcıktır diye cevap verir. Arpa tohumundan da buğday ummak ahmaklıktır. Bu şekilde her bir nesnenin mahiyeti ve aynı, aynı sabitesi ezelde Allah Teala'nın kadim ilminde ne hal ve ne özellik üzere bulunduysa ve hangi ismin mazharı olduysa zuhura geldiğinde de o nesnelerin birbirisi kendisinin ezeldeki sıfatıyla aşikar olur. Allah'ın onun hakkındaki bilgisinin bu durumda bir etkisi yoktur. Emri uygulayanlara, uygulayanlara, iş ve oluşu çekip çevirenlere. Naziyat beşinci ayetinin manasını bilenler bu sırra vakıflardır. Gerçekte Allah tarafından ezelde bilinen o malum ne hal üzere ise Allah'ın ilmi o bakımdan malumla ilişkilenir. İlişkilenir. Bu malumlar ilahi isimlerin ve sıfatların gereğidirler. İlim maluma tabidir sözüyle kastedilen mana budur. Şeyler Allah'ın ilminde ne vecihle ne de halde bulunmuşlarsa, o vecihle şeyler hakkında icmalen, topluca ve özel olarak hükmolunmasına kaza denir. Kader ise bu şeylerin daha sonra istidatları, yani bir şeyin kabulüne ve kazanılmasına olan fitri meyilleri hasebiyle tek tek teferruatlı bir biçimde duyu ve şehadet aleminde zuhur etmesidir. Bu şeyin zuhurunun zamanı yine o şeyin istidadı nedeniyle gerekir. Soru. Bu şekilde herkesin imanı, itikat, küfür ve şer gibi bütün hallerinin hangi zamanda zuhur edeceği, O şeyin istidadına ve kabiliyetine göre hal diliyle, haktan talep etmesine göre olduğu anlaşıldı. Bütün bu durum o şeylerin zatı istidat ve kabiliyetlerine göredir dediğimizde bile bu zatı istidat ve kabiliyet Allah tarafından yaratılır. Yani istidadı da veren Allah'tır. Bu durum yine zorlama, cebir olmaz mı? Cevap: Muhakkiklerin tamamına göre istidatlar yaratılmamıştır. Zira mahiyetler yaratılmamış oldukları için o mahiyetlerin istidat, kabiliyet ve diğer bütün hallerinin de yaratılmamış olması gerekir. İlmi suretlere mahiyet denir ki henüz kendisinde yaratma durumu yoktur. Herhangi bir kimsenin ayna, aynı sabitesi neyi gerektiriyorsa o kişi kendi aynı sabitesinin mecburudur. Onun kader sırrı bu şekilde olmasını zorunlu kılmıştır. O halde kişi herkesin kendi istidadına bağlı olduğunu, kendi mahiyeti aynı sabitesi ve istidadı ne şekildeyse onun aksi olmadığını ve bunların kaybolmadığını bilakis kendisinde teker teker zamanı gelince zuhur edeceğini bilirse huzurlu olur. Belki sadece kendi istidadının eksik olmasına üzülür, yine işin aslında zorlama yoktur. İlahi zorlama, cebir da iki türlüdür. Bunlardan biri makbuldür, diğeri ise reddedilmiştir. Makbul olan zorlama şudur. Kişi bütün ilahi emirleri tutup yasaklardan sakındıktan sonra kendisi için bir fiil ve kudret ortaya koymayarak bütün bunların haktan olduğunu bilmesi, cebir bu şekilde olursa makbuldür. Bir diğer cebir ise şudur. Kul Allah'a isyan olan bütün fiilleri irtikab eder. Ne emirleri tutar ne de yasaklardan sakınır. Kendisinin irtikab ettiği fesat ve şer işleri Allah'a isnat etmekten de utanmaz. Bu cebir türü oldukça yerilmiş bir cebirdir. Bu hususta sorular ve cevapların çok olduğu ehli tarafından bilinen bir durumdur. Bir sufiye hakkı kendisine zulüm isnat olunmaktan nasıl kurtuldun? Bir sufiye hakkı kendisine zulüm isnat olunmaktan nasıl kurtuldun diye sorulduğunda ben onun mülkünde kendisinden başka mevcut bırakmadığım halde nasıl zulüm olsun ve kime zulmedilsin cevabını vermiştir. Bu kadar söz yeterlidir. Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin kapısında hizmetçiydi. Kendisinin şöyle dediği rivayet olunur. On sene gece ve gündüz Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmayıp hizmet ettim. Bir kere de işlediğim iş için niçin böyle işledin demesi, işte bu durum Hazreti Peygamber'in kader sırrını çok iyi bilmesinden dolayıdır.
Hazreti Şeyhi Kebir Sadreddin Konevi Nefahat isimli eserinde der ki, Hak Teala dini tebliğ ettikleri ve insanları Allah'a çağırdıkları sırada peygamberlerin kader sırrı gibi bazı sırları gizlemiştir. Zira istidadı kafirlik ve fasıklık olan kimseye davet fayda vermez. Peygamber bu durumu bildiği takdirde davet ve tebliğ görevini yapma konusunda acize ve şaşkınlığa düşer. Bu nedenle davet işi tamam olup kafir, münafık, mümin ve salih kullar birbirinden ayrıştıktan sonra kader sırrı kendilerine bildirilmiştir. Bundan sonra arif eğer yine bütün inançları cem eden hakikat ile beraber bu mertebede kalır ve ilerlemezse bu durumda o arifin inancını bu mertebeye kadar çıkarmışken burada kalıp sınırlı bir inanca düşürmesinden korkulur. Bu kişi mutlak Rab ile beraber olduğunu hayal eder ama kendi zannı ile birliktedir. Yani kendi tasavvur ettiği Tanrı ile birliktedir. Rablerin Rabbi olan Rab ile birlikte değildir. O arif açık, seçik, mutlaklık ve kayıtsızlık konusunda bu dereceye ermiş olmasına rağmen yine de kendisinin mukayyet Tanrı'ya ibadet etmesi korkusu vardır. Çünkü arif mutlaklıkla mukayyet olsa bile yakın gelinceye, yani hak zahir oluncaya dek korkudan kurtulmaz, yakın ise Allah'tır. Faide. Malum olsun ki aklı Malum olsun ki yakın ehli olan kimseler yakini üç vecih ile taksim etmişlerdir. bir. İlmel yakin. iki. Aynel yakin. üç. Hakkal yakin. İlmel yakin bilmek, aynel yakin görmek, hakkal yakin ise olmaktır. Mesela kişinin cesaret ve kahramanlığın var olduğunu bilmesi ilmel yakin. Başka birinin cesaret ve kahramanlığını görmesi aynel yakin. Cesaret ve kahramanlığın kişinin kendisinden sadır olması ise hakkal yakindir. Marifetullah da bu tarz üzeredir. Anlayın, anlayan anlar. Lakin o cem edici hakikatin mutlaklığı ve kayıtlı olması ve o hakikate olan inanç ne şekildedir? Bu konuda bir giriş açıklaması yapmak lazımdır ki korkudan kurtulup yakinal yakin elde edilsin.